Demek ki demek garı seriya belli demek.
Emriyem ama.
İranî misin? Yok.
Evet, bugün Karaköprü Belediye Başkan adayımız Sayın Nihat Çiftçi Ziraat Odamızı ziyarette bulunmuşlar. O encümen azaları, ilçe başkanım hepsine hoş geldin, başım üzerine geldiler. Sayın Nihat Çiftçi ile babalarımız kardeş. İnşallah kardeşliğimiz, amcaoğlumuz devam eder. Kendisine çalışmalarından büyük başarılar dilerim. Bir konuyu dile getirmek istiyordum. Bazı siyasi partiler diyor ki hizmeti biz getireceğiz. Özellikle elektrikle ilgili. İktidar olmadan hiçbir hizmet gelmez. Onun için çiftçilerimiz, köylülerimiz bu konuya dikkat etsinler. Ellerini vicdanına koysunlar. Yani sonuçta 5 yılları boşuna heba etmesinler.
30 Mart 2014 çalışmaları son sürat bir şekilde devam ediyor. Bugün de Ziraat Odası Başkanımızın daveti üzerine sağ olsunlar tüm yönetim kuruluyla birlikte buradayız. Ben başkanımın temennisine katılıyorum. Gerçekten hizmetleri iktidar partileri getirir. AK belediyelerde iktidar partinin, o AK Parti'nin hizmet anlayışını yerel anlamda bunu yansıtır. İnşallah birlik ve beraberlik içerisinde Allah'ın izniyle bu yerel seçimi arka plana aldığımızda bu defa bize bağlanılan merkez köyler kesinlikle mahalle olarak hizmet alacaklardır. Çok doğru bir tespit. Burada insanlarımız, vatandaşlarımız gerçekten iktidar partisinden yana görüş belirlemeleri gerekiyor, eğilim belirlemeleri gerekiyor, destek vermeleri lazım. İnşallah Şanlıurfa bir ziraat şehridir, bir tarım şehridir. Mükemmel verimli topraklara sahiptir. İnşallah böyle başkanımız, yönetim kurulunun çalışmaları neticesinde artık biz de kırsala eğiliyoruz. Çünkü kırsaldan bize alan bağlaması var. Sadece kent olarak olayı algılamıyoruz. Topyekün olarak bize bağlanılan tüm ilçe sınırlarıyla birlikte gelişmeyi her alanda planlıyoruz. Allah razı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Tüm yönetim kurulu arkadaşlarına da teşekkür ediyorum. Ben tabii ki destek istiyoruz. Seçime gidiyoruz. AK Parti'ye destek diyorum. Allah hepinizden razı olsun.